itopya.com YouTube kanalına ve her ayın klasiği olan ayın ürünleri videomuza hoş geldiniz. Bu ayın ürünlerinde Glorious markasını konuk ediyoruz ve yıldızımızda Glorious'un Model D beyaz kablosuz oyuncu mouse'u. Glorious oyuncu fareleri genel olarak hafif yapısıyla öne çıkıyor ki burada da zaten bunu görebiliyoruz. Fareye ilk baktığımızda hem farenin üst kısmında hem de alt kısmında delikler bulunduğunu fark edebiliriz. Bu delikler sayesinde Glorious Model D kablosuz 69 gramlık bir ağırlığa erişiyor ki bunun günümüzde çok iyi bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Bu hafif kullanım fareyi hızlı hareket ettirebilmek ve ani refleks gösterdiğimiz senaryolarda çok işimize yarayan bir özellik olacaktır. Özellikle FPS oyunlarında oyunun gidişatını değiştiren hamle veya refleks bu mouse'un hafifliği sayesinde gösterilmiş olabilir. Rahat bir kullanım için hafiflik tek başına yeterli değil tabii ki. Mouse'un tasarımı ve bize uygun olup olmaması da burada önemli faktörlerden birisi. Burada sağ el kullanımına uygun ergonomik bir tasarım görüyoruz. Ele iyi oturan bir tasarıma sahip. Boyut olarak küçük bir fare değil, bu noktada orta ve büyük ele sahip kullanıcılar oldukça memnun olacaklardır. Tutuş tipi olarak da palm yani avuç içi tutuşa orta ve büyük ellerde oldukça uygun. Claw yani pençe tutuşa yine aynı şekilde uygun bir kullanım sunuyor. Fingertip yani parmak ucundaysa eğer eliniz büyük değilse bu tutuşa çok uygun olmayabiliyor sağ el tasarımı nedeniyle. Faremizin kablosuz bir model olduğunu söylemiştik. Bu kablosuz bağlantıyı 2.4 GHz'lik bir dongle üzerinden yapıyor. Bu da bize gecikmesiz ve hızlı bir bağlantı sunuyor. Sayısal olarak da ifade etmek gerekirse 1000 Hz'lik bir raporlama hızımız bulunuyor. Yani bu demek oluyor ki faremiz bilgisayarla saniyede 1000 kere iletişime geçiyor. Kullanım ömrü olarak da 71 saate kadar varan bir kullanım ömrü sunuyor bizlere. Tabii bu sizin kullanım türünüze göre de değişecektir. Örneğin bu değerler RGB'nin kapalı olduğu bir senaryoda mümkün ama siz RGB yansın, cıvıl cıvıl parlayan bir mouse'um olsun diyorsanız bu süreden birazcık feragat etmeniz gerekecek. Şarj içinse kutunun içerisinden 2 metrelik sağlam bir tip C kablo çıkıyor. Bu kabloyla hem mouse'unuzu şarj edebilir hem de kablolu olarak da kullanmaya devam edebilirsiniz. Delikli yapı hafifliğin yanında RGB'nin de güzel gözükmesini sağlıyor. Görmüş olduğunuz çizgilere ek olarak farenin iç kısmında da hoş bir aydınlatma oluyor. Bu RGB animasyonlarını, parlaklığı, makro atamaları ve DPI ayarlama gibi seçenekleri de uygulama üzerinden ayarlayabiliyoruz ve kendimize özel kişiselleştirilmiş bir kullanım elde ediyoruz. Bir oyuncu faresinin en kritik noktasına yani sensörüne gelecek olursak da burada BAMF yani BAMF sensörü bizi karşılıyor. PixArt ile işbirliği içinde geliştirilen BAMF verimliliği ön plana çıkaran bir model. Kablosuz bir modelden bahsediyorsak kullanım ömrü için bu oldukça önemli bir detay. Teknik anlamda da 400 IPS tarama verisi bulunuyor. Bu değer inç başına tarama hızını belirtiyor bize. Bu değerin yüksek olması daha doğru bir veri aktarımını mümkün kılıyor.
Bunun yanı sıra 19.000 DPI'lik ayarlanabilir bir DPI de mevcut. Faremiz üzerinde dahili olarak PTFE 4 adet G-Skatez ayakla birlikte geliyor ve başarılı bir kayma deneyimi yaşatıyor. Ancak bu size yeterli gelmezse kutu içerisinde daha büyük yüzeye sahip skatezler de çıkıyor. Bu ayın ürünlerinde ayın yıldızı olan Glorious'un Model D beyaz kablosuz oyuncu faresi bu şekildeydi. Açıklamaya bir link bıraktık. Bu linkten diğer Glorious fare seçeneklerini veya Glorious Model D ile kombinleyebileceğiniz diğer Glorious ekipmanları bulabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.